Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün her zaman gördüğüm Magic Mix aldım.
Yani sihirli kazan.
İlk olarak şöyle bir iksirimiz var. İçine su dolduruyorsunuz. Ve böyle bir sihirli tozumuz var. Şunu sen tanıtabilirsin.
Bu da banyo bombası gibi bir şey.
Bu da isim yazacağız. Acaba biz ne yazacağız? Videoyu atlatmayın ha. Sizin için boş boş şeyler yapıyorum. Hiç abone olmuyorsunuz. Hiç like atmıyorsunuz. Yani yeter artık. Burama kadar geldim. Tamam. İlk suyumuzu koyuyoruz. İnşallah olur. İnşallah, inşallah, inşallah. Evet.
Ses geliyor arkadaşlar.
Evet.
Fokurduyor. Bekle dur, ben bunun şeyini alayım.
Sesi arkadaşlar, sesi bekleyeceğiz.
Sen.
Arkadaşlar evet.
Yeşil ışık yandı, bekleyin. Şimdi ben buradan bakmayı unuttuk.
Evet.
Bunu getirmeyi unuttuk. Burada da
Şimdi arkadaşlar bunu koyuyoruz.
bakalım.
Bana makas lazım abla. Şurada var makas. Abla makas. Makas.
Ben onu yapayım. Ben
Ha, açma ablamdaydı. Hadi abla çabuk al. Arkadaşlar çok güzel olmuş.
burada zaten bitireyim.
Dikkat et dökme.
Tamam.
Hadi geç kalıyorsun. Arkadaşlar içi tam su dolu. Ablam geç kaldı. Evet.
Ah, böyle de.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar kabarıyor. Ama Elif biraz döktü.
bitirmek zorundayız. Arkadaşlar çok güzel. Beyaz gibi bir ton bir şey çıktı, evet.
İkinciden
Şimdi arkadaşlar sıra bunda. Abla aç.
bir tıkla böyle.
Tıkladım. Ha, bunları da içine koyalım.
Bir kere daha. Bir kere daha tıkla.
Tıkladık tıkladık.
Bir kere daha yap. Hayır, hiçbir şey olmaz.
Hadi devam et.
Ben bunu açamadım. Bu üçüncüsü mü?
Arkadaşlar çok güzel oldu. Hı?
Bu üçüncüsü mü bu?
Evet, üçüncüsü.
Arkadaşlar banyo bombası.
Tamam hadi hadi biliyoruz. Hadi geç kalma. Arkadaşlar çok güzel. Ama şu an gösteremem, dökülür. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Evet, bamba bombasını ver bana. Ver.
Bunun etrafında mı şeyler?
Sen geç kalıyorsun abla.
Ama bunun etrafında şeyler var.
Arkadaşlar dumanlı yer.
Duman daha çıkmadı.
Çok güzel arkadaşlar.
Ah, ah. Sakın bunu yemeyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çok güzel.
Biz bunu bugün aldık arkadaşlar. <gasps> Wow, it's so beautiful guys.
Şimdi sıra ben de bunu açayım o sırada.
Arkadaşlar taşmaya başladı.
Bir kere daha tıkla istersen.
Adını sen koy.
Ne koyacaktık? Bir kere daha bir tıkla.
Bize şey vermiyor ki. Şimdi veriyoruz. Ablam hiçbir şey bilmiyor vallahi. Arkadaşlar çok güzel. <gasps> Müthiş kokuyor arkadaşlar. Şu anda içini size gösteremiyorum ama.
Ben bunu açamadım.
Köpürüyor. Köpürüyor. Aa! Arkadaşlar.
İsmini yazmadık da.
İsmini koymadık, hemen köpürdü. Arkadaşlar köpürüyor.
Yok, ben bunu açamadım.
Hemen abla ismini koy. Lanet olacak.
Pamuk koyalım hadi.
Çıkacak, çıkacak, çabuk olun. Bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar geriye çekilin. Çok korkunç bir şey. Evet, adını Ponçiş yaz.
Ne?
Adını Ponçiş yaz.
Ponçuk.
Ponçiş.
Hadi pamuk koyalım.
Ponçiş, Ponçiş.
Ponçik.
Arkadaşlar şu anda çok çok dumanlı. <laughs> Evet, çıkıyor.
Hazır mısın? Atıyorum.
At.
Attık. Her yer duman oldu.
Arkadaşlar çıktı. Çıktı. Arkadaşlar çok tatlı.
Suyu içeriye döküldü.
Oh.
Evet. Duman.
Çok güzel bir şey.
Bir dakika, biz bunu nasıl alıyoruz?
Çevir çevir.
Hı.
Ver, ver. Allah'ım şunun dibi.
Bunu kesmemiz lazım.
Arkadaşlar çok tatlı, her yer duman oldu. Ama tabii ablam yetişemedi.
Ama bir şey olmaz. İyi, hala duman geliyor.
Çok beğendim arkadaşlar. Bu videonun devamını istiyorsanız 100.000 abone olacak.
Aa, içeri geçti. İsmi. Aç. Saçın.
Arkadaşlar ablam hiç hızlı gitmedi. O yüzden dumanlar çıktı.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar şunun tatlışlığına bakın. Şimdi bir dakika izleyin. Aa, buradan açıyorduk arkadaşlar. Ben her şey...
Getir.
Bir dakika, alma elimi.
Aa, evet arkadaşlar bakın
Nasıl aç? Arkadaşlar bunun bir şeyi yok. Kazıklanmışız galiba.
Hayır, hayır, bekle. Bekle dur.
Arkadaşlar biz kazıklanmışız. Arkadaşlar çok iyiydi. Çok beğendim.
Bekle belki aç.
Şu hala duman alıyor.
Arkadaşlar buradan açılması gerekiyor çünkü bak burada böyle gösteriyor.
Anladım ben.
Ver.
Ver.
Ama hala arkadaşlar duman gitti.
Çok iyi.
Hala duman <laughs> geliyor biraz.
Arkadaşlar çok güzel.
Aşağıda hala duman var. <laughs> Biz bunu açamadık.
Evet arkadaşlar, burada da seslendiricimiz var. İşte olmuyor ki. Anladım ben. Böyle yapıyorsun.
Acaba bunu mı yapacağız?
Arkadaşlar ayakları çok tatlı. Arkadaşlar bunun böyle pembe ve morunu alayım diyor. Hala ses çıkıyor. Tekrar mı yapsak?
Arkadaşlar ben bu tarafına bakacağım.
Arkadaşlar bu çok uzun oldu. Yani çok kısa oldu. <gasps> Daha varmış.
Ay biz döktük döktük annem.
Annem beni öldürecek. Annem beni öldürecek.
Ben bunu açamadım arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Bu kadarlık yeter.
Hayır hayır.
Yeter bu kadar.
Bunu açmamız lazım arkadaşlar.
Ay, ay. Hala ses çıkıyor. Azıcık daha yapalım mı? Bir tane daha bebek gelsin.
Hayır.
Evet.
Daha gelmiyor arkadaşlar. Tek içinde olan olmadı.
Evet, tamam. Evet arkadaşlar, burada yardımcımız var.
Evet arkadaşlar ben size bir şey göstereceğim. Bunun altına tekrar koymak için şey yapabilirsiniz. Burayı kesmem lazım.
Ama biz bunları bu çok var diye hala ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Belki başka bir videoda.
Evet. Şimdi
Arkadaşlar her yer su oldu. Annem beni gebertecek.
bir kere beni gebert. Ha bizim bunun suyunu dökmemiz lazım arkadaşlar. Ben gideceğim. Bunun suyunu dökeceğim.
Arkadaşlar bunu keşke bitirmeseydim.
Neden?
Arkadaşlar bu video 1 milyon like istiyorum. Herkes deniyordu. Ben de deneyim dedim.
Benim üstüm biraz ıslandı. Ben biraz değiştireyim.
Ben en çok altın sarısı sevdiğim için aldım.
Ben bunu gidiyorum tuvalete, <laughs> yani bu lavaboda açacağım. Ve üstümü değiştireceğim.
Çok güzeller arkadaşlar. Kopya ediyorum zannetmeyin.
Arkadaşlar çok ortaya çok tatlı bir şey çıktı. Yani bugün çok heyecanlıydım. Gelecek, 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 gelecek. Başım ağrıdı yani. Dün uyuyamadım yani. Bunun için uyuyamadım. Arkadaşlar bu çalışmıyor. <laughs> Oh my goodness. Arkadaşlar bizi joke yaptılar ya. Joke, joke. Arkadaşlar duman şey yoktu bunda. İşte olmadığı için şu an etraf berbat oldu. Annemin gebermesine az kaldı arkadaşlar. Saçma.
Burayı temizle.
Tamam.
Arkadaşlar ben bunu suyunu çıkardım. Ne oldu?
Çalışmıyor. Arkadaşlar neyse biz bu kadar gıcı ile pontişle. Lan bunun böyle olması lazım.
Hakikaten lan bunun ismi nerede?
Bunun.
Bunun ismi kaybolmuş. Ay.
Hadi. Ses ver oğlum. Ya arkadaşlar yalan olmuş.
Ha, çalışması lazım. Çalışıyor.
Arkadaşlar tamam, bugünlük video bu kadar olsun. Biz bugün pontişle azıcık uyuyalım.
Evet arkadaşlar bu galiba ha.
Evet arkadaşlar ablam anladı.
Bekleyin biraz daha bekleyin. O arkasındaki şey bunu tekrar içine koymak içinmiş.
Peki bunu nasıl çalıştıracağız? Bir dakika arkadaşlar, burada gizli bir şeyler olur. Arkadaşlar büyük bir tane kuyruğu var. Bu şaka mı?
Ya arkadaşlar bir şey hani vardı ya, biz onu unutmuştuk. Spell şey.
Spell şey.
İşte
Getir bakalım arkadaş.
hani spell var ya, spell diye bir kağıt ama kaybolmuş.
Ya işte onun dediğini hepsini yaptık. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.
Bunun ama çalışması lazım. Bunu öğrenip size göstereceğiz. Söz ama söz veriyoruz.
Tamam arkadaşlar, bu TikTok'ta gösteririm. Her yer berbat oldu. Şimdi birazdan annem beni gebertmeyene kadar. Bay bay. Muah.